Arkadaşlar görüyor musunuz az önceki karpuzu? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İneklere vereceğiz, bakalım yiyecekler mi? Bize niye böyle bakıyorlar bunlar? Aa, korkuyorlar mı yoksa?
Acaba
Baba at bakalım yere, baba at bakalım yere, yiyecekler mi? Ah! <laughs> Yere, yere düş. Ay arkadaşlar nasıl yedi gördünüz mü? Kuzu aldı ağzına attı ve yedi, gördünüz mü?
bunu da beyaza verelim.
Bunu da, bunu da verelim mi baba? Baba bunu da verelim. Yamaç gel bak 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 bak.
Ben de verebilir miyim?
Arkadaşlar görüyor musun? <gasps> Çok güzel yiyor ya. Oo, hepsini ağzına attı, gördünüz mü?
Bir tane ben verseydim. Baba bir tane ben verebilir miyim?
Bir tane Cihan'a verin. Yamaç koş, Yamaç koş koş koş. Efendim bir dakika, bak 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 arkadaşlar bak. Ah bu yemedi, beğenmedi herhalde. <laughs> Sen beğenmedin mi?
Oh!
Aa Cihan hadi ver bakalım. Dur. Cihan korkma, ver ver Cihan ver. <laughs> Ay dili de çok... Ay <laughs> Cihan düşürdün yere oğlum ya. Korkacak bir şey yoktu, şimdi kendisi alıp yerden yiyecek şimdi. Bak baba nasıl veriyor. Baba ver bakalım, baba ver bakalım. Heh, Hasret sen ver Hasret. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl yiyor? <laughs> Evet Hasret ver bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama atma yere, tamam mı? Hadi uzat uzat yesin. Hasret korkmadan verir misin lütfen?
Anne ben korkarım. Ama ben korkarım.
Ve bakın bak baba nasıl verdi, gördünüz mü?
Hem bir de
Ay çok güzel yiyorlar. Yamaç hadi sen de uzat.
Tamam at o zaman. At oraya at yesin.
Tamam hadi at da yesin, hadi at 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 yesin, hadi at. Bak ah Yamaç attı oraya arkadaşlar. Şimdi bakalım Yamaç'ın attığını inek yiyecek mi?
Hayır.
Yiyecek mi Yamaç? Bak bak yiyecek, bak bak bak. Evet bakın arkadaşlar yerden alıp yiyecek. Aa bu beğenmedi ya. Hepsi yedi ama bu yemedi. Beğenmedi bu herhalde. Ah o da oradan geldi Yamaç. Yemini yiyecek, saman yiyecek. Ah şeftali yer mi acaba? Hadi gidelim şeftali verelim bir de bakalım karpuzdan sonra şeftali de yer mi? Atma anneciğim, atma, atmak olmaz o. Atarsan bu. Gel şimdi biz ona ne vereceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Şeftali vereceğiz. Biz bu inekli. Ama atma oğlum, dur baba hadi al yerden bakalım ver. Aa ver. Aa, dilini baba. Aa. Ay nasıl uzatıyor kafasını gördün mü baba? Dili kocamanmış. <laughs> Çok güzel baba, gördün mü? Yamaç dilini gördün mü ineğin?
Aa bu da garibanın bekliyor.
Baba baba buna da yapsana. Baba buna da yapsana. Baba buna da yapar mısın? Baba buna da yapar mısın? Bak bak. Bak Yamaç bak bak dilini nasıl uzatacak bak. Hasret Cihan Yamaç bak. Yamaç bak. Aa bu beğenmedi herhalde. Baba buna buna ver buna. Yamaç diline bak.
Bu hak etti.
Aa! <laughs> Yamaç ya nasıl düştü gördün mü? Nasıl düştü?
Bakın şimdi diline bakın arkadaşlar.
Oo diline bak. Arkadaşlar diline bakar mısınız? Korkma. Aa! Hepsini ağzına mı koydun sen? Ay senin dilin kocamandı.
Oha! O galiba o çekirdeğini de mi yedi?
Yamaç gördün mü? Evet yiyebilir o bence. Ah bir tane şeftalim vardı elimde, onu da vereceğim. Şimdi baba onu da verecek ona. Hayır elma benim, elmayı vermek istemiyorum.
Hayır elma benim.
Yamaç bir şey yapmıyor bak bak. Oo dilini gördün mü Yamaç? Bak bak bak. <laughs> Çok tatlı ya. Baba ver gitti, baba ver.
Hey sen elma ister misin?
Baba vermedin, küstü gitti. Hayır küstü gitti baba, sen vermedin. O da küstü. Yamaç küstü.
Bilmiyorum.
Baba getir getir. Oo. <laughs> Oo dilini görüyor musun Yamaç? Gördün mü nasıl uzatıyor dilini böyle?
Bunu da versene.
Hayır o benim elmam. Hayır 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 bu benim ya. Ben yiyeceğim bu elmayı. Olmaz. Yamaç gel. Yamaç gel. Yamaç koş koş koş.
Ama küçüğüne de
Arkadaşlar Yamaç da korkuyor tabii ki de. Baba dur baba dur çekeceğim ya. Arkadaşlar da görsün. Yamaç'ın arkadaşları da görsün. Ay bak Yamaç bak burada yavru yavru yer mi? Yavru korkar ki baba, yavru yemez. Bak ürkek o, ürkek ürkek.
Yamaç bir şey yapmaz ki. Hayır korkma anneciğim, korkma, bir şey yapmaz arkadaşlar. Yamaç biraz korktu. Ama baba onun kafası oradan çıkmaz ki. Onun kafası oradan çıkmaz. Heh, yukarıdan yap baba bakayım, yukarıdan dene. Oo nasıl kafasını şey yaptı, döndürdü. Baba yap bakayım, ver ver yesin. <laughs> Oo, baba sen korkmuyor musun? Ben çok korkardım. Aa yedi, onu da yedi. <laughs> Evet Yamaç gördün mü? Yamaç gördün mü Yamaç nasıl yedi, gördün mü oğlum? Dilini nasıl çıkardı? Kocaman çıkardı değil mi? Ay bu benim elmam. Arkadaşlar Yamaç elmanı verdi ama ben bunu ağaçtan topladım. Tabii ki de vermem. Bu benim elmam. Yamaç gördün mü? Bak bak nasıl yiyor Yamaç, Yamaç bak bak nasıl yiyor. Bak bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? İnekleri böyle, inekler gidiyor orada böyle kendilerini kaşıyorlar. Ah makine durdu. Makine neden durdu arkadaşlar?
İnek durunca çalışıyor elektrik.
Aa öyle mi? Arkadaşlar bakar mısınız? İnek sabit durunca çalışmıyor. Ama hareket edince inek o da çalışıyor. Onu kaşıyor böyle. İnek hareket eder misin oradan? Efendim? Çıkmış mı o? Evet kafasını çıkarmış, o yemini yiyecek. Nisa'yı verelim, Nisa'yı da yesinler. Nisa küçücük küçücük. Ah Yamaç saman fırlattı arkadaşlar, gördünüz mü? Mö. <laughs> Nisa da oradan mö'lüyor. Ay arkadaşlar bakar mısınız ya? O kendisini kaşıdı ama durdu orada. Yamaç, Nisa nasıl yediler gördünüz mü? Nasıl yediler gördünüz mü? <laughs> Baba bir tane şeftali. Baba onu da buna ver, buna. Buna ver, buna. Bunu, bu yesin bu. Hadi ye bakalım Yamaç, bak diline bak. Bak Yamaç bak bak bak. Nisa gel, Nisa gel bak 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 bak. Bak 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 kocaman dili var bunun da, gördün mü?
Bırakıp gidecek.
Aa bu beğenmedi herhalde. En çok beğenen şuradakiydi arkadaşlar. Yamaç bunu beğendi. E, siyah hiç yemiyor Yamaç. O yemiyor anneciğim.
Ya o kırmızı güzel yiyor gel.
Evet gel gel. Nisa gel, Nisa gel, koş koş koş. Nisa gel gel gel. Bakın arkadaşlar bu kırmızı olan var ya çok güzel yiyor. Bak bak gelecek şimdi Yamaç bak. Yamaç gel çık oraya. Korkma anneciğim, bir şey yok gel. Aferin sana bak çıkacak şimdi oradan gelecek. Evet arkadaşlar şimdi bekliyoruz gelecek mi gelmeyecek mi diye. Yamaç niye gelmiyor? Baba neden gelmiyor? Doydu herhalde. Şeftalinin tadına baktı o. Gelmez daha da. <laughs> Buna verelim, siyahına verelim bakalım arkadaşlar. Siyah yer mi? Siyah da hiç beden beğenmedi ya.
Ya biraz korktu.
Siyah hiçbir şey yemedi.
Ya az önce korktu gibi biraz git.
Hayır o hiç karpuz da yemedi arkadaşlar. Beğenmedi sanki. Aa, kokluyor ama beğenmedi. Korktun mu Nisa? Korktun mu? Ay, ay inek inek.
Ya güberimi gel bak nasıl gelecek.
Gerçekten mi? Yamaç gel gel bak burada ne varmış. Yamaç Yamaç gel. Yamaç Yamaç gel bak orada ne varmış. Teyze oraya götürdü. Gel gel gel. Yamaç koş Yamaç koş koş. Yamaç gel bak bak oraya.
Gel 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 süt vereceğim.
Bak süt vereceğiz. Buzağına süt vereceğiz. Gel. Gel ineğin buzağına süt verelim. Koş. Bak bak Ebru teyze gitti bak bak mama yiyecek, süt içecek süt. Gel ona süt verelim. Koş koş koş. Ar- arkadaşlar Yamaç korkuyor, oraya doğru gidemiyor. Ama korkacak bir şey yok. Baba gel. Yamaç tamam, Yamaç babanın kucağında gitsin. Yamaç korktu arkadaşlar, oraya gitmedi. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Aa, korktu ama herhalde bizden ya.
Sessiz olun.
Evet sessiz olun gelsin süt içecek. Bak bak biberonu varmış kocaman ama bizden korktu bu yavrucak ya. Korkma yavrucak, biz sana bir şey yapmayız ki. Gel biz sana süt veriyoruz. Bak burada süt var gel. Nım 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 süt iç gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bak bak gelecek gelecek şimdi gelecek. Hasret dur. Hasret dur hareket etme gelsin mamasını yesin. Sütünü içecek ama korkuyor arkadaşlar bizden çok korktu.
Herkes bir heykel gibi davran.
Ürktü böyle ya.
Bana da versene teyze, bana ver. Bana ver bakalım. Gel gel mamaya gel. Ham nam nam gel sütünü iç gel. Gel gel gel. Gel gel. Karnı tok herhalde arkadaşlar. O yüzden yemek istemiyor. Arkadaşlar Yamaç istiyor, Yamaç'a vereceğim. Heh, evet Yamaç gel bakalım, uzat bakalım. Arkadaşlar Yamaç şu anda yavruya süt verecek ama yavru gelmiyor tabii ki de.
İkisi de bebek olduğu için belki anlaşırlar.
<laughs> Anlaşamadılar arkadaşlar, gelmedi. Bak gördünüz mü?
Alabilir miyim?
Yamaç ver bakalım, uzat bakalım, yiyebilecek mi?
Bak bak.
Ver Yamaç ver. Yok arkadaşlar yemiyor. Doymuş, karnı tok, o yüzden gelmek istemiyor Yamaç.
Karnı teyze bak bak.
Evet arkadaşlar şu anda.
Teyze bak bak.
<laughs> Yamaç, Hasret o yemez ki, yer mi o?
Bak geliyor.
Evet arkadaşlar yavru yemedi ama ah gördün mü Yamaç ya? Hasret gördün mü? Bak bak süt.
Bu yiyor.
Aa evet o süt içmeye çalışıyor ama içebilir mi ki o süt ya? Ay dil, diline bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Aa kopardı kopardı. <laughs> Koparır ama dikkat edin çocuklar. Bak nasıl nasıl içiyor. Bak bak bak. Aa götürdü gitti.
Hayır bu benim.
<laughs> Aa bak bu da geldi. Yamaç gördün mü? Yamaç gördün mü?
Ya bak hiçbir şey vermedim lütfen bunu.
Yamaç gördün mü nasıl çekti? Bak bak Yamaç bak. Yamaç bak nasıl çekiyor, gördün mü? Bak.
Bu da her şeyi beğendi ha.
Bak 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 nasıl çekiyor. Oh. <laughs> Aa, Yamaç gördün mü nasıl çekiyor?
Makine.
Nisa gördün mü? Bak bak. Bak nasıl çekiyor.
Hey hey.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bak burada burada.